Nagis T V'ye hoş geldiniz. Dominik Cumhuriyeti'ni keşfetmeye hazır mısınız? Bugün sizlerle Karayiplerin incisi Dominik Cumhuriyeti'ni keşfedeceğiz. Başkenti Santo Domingo olan bu ülkenin nüfusu yaklaşık on bir milyon kişidir. kırk sekiz bin altı yüz yetmiş bir kilometrekare yüz ölçümüyle Haiti ile aynı adayı paylaşır. Resmi dili İspanyolca olan ülkede para birimi olarak Dominik pezosu kullanılır. Bayrağındaki mavi renk özgürlüğü, kırmızı kan dökülmesini, beyaz ise barışı simgeler. Ortasındaki arma ise ülkenin bağımsızlığını ve gücünü temsil eder. Şimdi bu büyüleyici ülkenin derinliklerine inelim. Dominik Cumhuriyeti'nin tarihi, adanın ilk sakinleri olan Taino uygarlığına uzanır. Tainolar, tarım, balıkçılık ve el sanatlarıyla uğraşan barışçıl bir toplumdu. Onların inançları, doğayla uyumlu yaşam biçimleri ve renkli seramikleri günümüze kadar ulaşmıştır. bin dört yüz doksan ikide Kristof Kolomb'un adaya ayak basmasıyla İspanyol sömürge dönemi başladı. Kolonyal dönemde inşa edilen taş binalar, katedraller ve kaleler, bugün hala Santo Domingo sokaklarında görülebilir. İspanyolca, ülkenin resmi dili olarak miras kaldı. İspanyol sömürgeciliğiyle birlikte Afrika'dan getirilen köleler, adanın kültürel dokusuna önemli katkılar sağladı. Müzik, dans ve mutfak kültüründe Afrika etkileri belirgindir. Bugün Dominik kimliği, Taino, İspanyol ve Afrika köklerinin eşsiz bir birleşimidir. bin sekiz yüz kırk dört yılında Juan Pablo Duarte ve arkadaşlarının önderliğinde Dominik halkı, Haiti'den bağımsızlığını ilan etti. Duarte, ülkenin ulusal kahramanı olarak anılır ve heykelleri ülkenin dört bir yanında bulunur. yirminci yüzyılda yaşanan siyasi değişimler, Trujillo diktatörlüğü ve ardından gelen demokratikleşme süreci, ülkenin modern kimliğini şekillendirdi. Bu dönemde sanat, edebiyat ve müzik de büyük gelişim gösterdi. Bugün Dominik Cumhuriyeti'nin zengin kültürel mirası, müzelerde, festivallerde ve günlük yaşamda canlı bir şekilde yaşatılmaktadır. Her köşe başında tarihin izlerini görmek mümkündür. Alcázar de Colón, Fortaleza Ozama ve diğer tarihi yapılar, Dominik Cumhuriyeti'nin geçmişine açılan pencerelerdir. Bu yapılar, ülkenin köklü tarihini ve kültürel çeşitliliğini gözler önüne serer. Dominik Cumhuriyeti, Karayiplerin en çeşitli coğrafyasına sahiptir. Ülkenin kalbinde Cordillera Central Dağları yükselir ve burada Pico Duarte, üç bin doksan sekiz metreyle Karayiplerin en yüksek zirvesidir. Bu dağlardan doğan Yaque del Norte Nehri, ülkenin en uzun nehri olarak tarım ve yaşam için hayati öneme sahiptir. Enriquillo Gölü ise Karayiplerin en büyük gölü ve en alçak noktasıdır. Deniz seviyesinin kırk dört metre altındadır.
Burada Amerikan timsahları ve pembe flamingolar birlikte yaşar. Ülke, tropikal yağmur ormanları, mangrovlar ve mercan resifleriyle doludur. Los Haitises Milli Parkı, endemik kuşlar ve mağaralarla bir biyoçeşitlilik cennetidir. Saona Adası ve ülkenin sahilleri, berrak suları ve beyaz kumlarıyla ünlüdür. Mercan resiflerinde nadir balık türleri ve deniz kaplumbağaları yaşar. Dominik Cumhuriyeti'nde altı binden fazla bitki türü ve yüzlerce endemik hayvan bulunur. Doğal yaşamı korumak için birçok milli park ve koruma alanı oluşturulmuştur. Ekoturizm ve çevre koruma, ülkenin geleceği için büyük önem taşır. Ziyaretçiler, bu eşsiz doğayı keşfederken sürdürülebilirliğe katkı sağlar. Dominik Cumhuriyeti ekonomisi, turizm, tarım, sanayi ve teknoloji sektörlerinin birleşimiyle şekillenir. Turizm, ülkenin en büyük gelir kaynağıdır. Her yıl milyonlarca ziyaretçi Punta Cana ve Santo Domingo gibi popüler destinasyonlara akın eder. Tarım sektöründe şeker kamışı, kakao ve muz başlıca ihracat ürünleridir. Kırsal bölgelerde aileler, tarlalarda birlikte çalışarak geçimlerini sağlar. Sanayi ve serbest ticaret bölgelerinde tekstil, elektronik ve tütün ürünleri üretilir. Teknoloji sektörü ise son yıllarda büyümekte ve genç girişimciler için yeni fırsatlar sunmaktadır. Yurt dışında yaşayan Dominiklilerden gelen döviz, ekonomiye önemli katkı sağlar. Remesas adı verilen bu para transferleri birçok ailenin günlük yaşamını destekler. Şehirlerde modern alışveriş merkezleri, restoranlar ve teknoloji mağazaları bulunurken, köylerde geleneksel pazarlar ve el işi ürünler öne çıkar. Yerel pazarlar, taze meyve, sebze ve deniz ürünleriyle doludur. Halkın yaşam tarzı geleneksel ve modernin karışımıdır. Sabahları kahve eşliğinde sohbet, akşamları ise sokaklarda domino oynayan insanlar görmek mümkündür. Ortalama gelir düşük orta seviyededir. Ancak toplumsal dayanışma güçlüdür. Sağlık ve eğitim hizmetleri gelişmektedir. Okuma yazma oranı yüzde doksanın üzerindedir ve yeni okullar açılmaktadır. En büyük şehirler Santo Domingo, Santiago ve Puerto Plata'dır. Bu şehirlerde modern yaşam, kültürel etkinlikler ve iş imkanları bir aradadır. Kıyı bölgeleri ve büyük şehir merkezleri gelişmiş altyapı ve turistik tesislerle öne çıkar. Kırsal alanlarda ise geleneksel yaşam tarzı ve topluluk ruhu hakimdir. Serbest ticaret bölgeleri ve maden çıkarımı, ekonomiye önemli katkı sağlar. Limanlarda büyük kargo gemileri ve fabrikalarda çalışan işçiler, ülkenin üretim gücünü yansıtır. Dominikliler sıcakkanlı ve misafirperverdir. Komşuluk ilişkileri güçlüdür ve misafirler her zaman hoş karşılanır. Kültürel çeşitlilik, günlük yaşamı renklendirir. Dominik Cumhuriyeti'nin kültür ve sanat dünyası, müzik, dans, resim ve el sanatlarının eşsiz bir birleşimidir. Merengue ve bachata, ülkenin ruhunu yansıtan en popüler müzik türleridir. Juan Luis Guerra gibi sanatçılar bu ritimleri dünyaya tanıtmıştır.
Renkli danslar, sokaklarda ve festivallerde hayat bulur. Merengue ve bachata dansları UNESCO somut olmayan kültürel miras listesinde yer alır. Bu danslar Afrika, Taino ve İspanyol etkilerinin bir araya gelmesiyle oluşmuştur. Ritimli müzikler ve hareketli figürler Dominik sokaklarını adeta bir sahneye çevirir. Karnaval ve Merengue Festivali, yıl boyunca düzenlenen en büyük etkinliklerdendir. Renkli maskeler, devasa geçitler ve canlı müzik, Dominik kültürünün coşkusunu yansıtır. Her şehirde farklı temalar ve gelenekler öne çıkar. Gelenekler arasında Dia de la Altagracia, aile değerleri ve el sanatları önemli yer tutar. Taino ve Afrika kökenli motifler, seramik, dokuma ve ahşap oymacılığında yaşatılır. Sokak sanatçıları ve zanaatkarlar, kültürel mirası modern sanatla buluşturur. Ünlü yazarlar arasında Marcio Veloz Maggiolo ve Julia Alvarez öne çıkar. Ressamlar Candido Bido ve Clara Ledesma, Dominik doğasının ve halkının renklerini tuvallerine taşır. Edebiyat ve resim, ülkenin kimliğini yansıtan önemli sanat dallarıdır. Şair Pedro Henríquez Ureña ve sinema yönetmenleri, Dominik kültürünü uluslararası alanda tanıtmıştır. Sokak sanatı ve duvar resimleri şehirlerin enerjisini ve toplumsal mesajları yansıtır. Sinema ve tiyatro genç sanatçılar için yeni bir ifade alanı sunar. Yerel sanat galerileri ve müzeler, Dominik Cumhuriyeti'nin kültürel zenginliğini sergiler. Ziyaretçiler, modern ve geleneksel sanat eserlerini bir arada görebilir. Sanat, Dominik halkının yaşamında her zaman canlı ve ulaşılabilirdir. Dominik mutfağı, Karayiplerin en renkli ve lezzetli mutfaklarından biridir. En meşhur yemeklerden biri olan mangu, ezilmiş yeşil muzdan yapılır ve genellikle kahvaltıda servis edilir. Pollo guisado, baharatlı tavuk yahnisi olarak sofralarda sıkça yer alır. Moro de guandules ise pirinç ve bezelyenin nefis bir karışımıdır. Sokak lezzetleri Dominik Cumhuriyeti'nin vazgeçilmezidir. Empanadas, çıtır hamurun içine et veya peynir konularak hazırlanır. Tostones ise kızartılmış yeşil muz dilimleridir ve atıştırmalık olarak çok popülerdir. Renkli pazarlar ve taze malzemeler mutfağın temelini oluşturur. Her köşe başında tropikal meyveler, baharatlar ve taze sebzeler bulmak mümkündür. İçecek kültüründe Mama Juana, rom, bal ve şifalı otların karışımıyla yapılan geleneksel bir içkidir. Ayrıca ferahlatıcı merengue kokteyli ve taze meyve suları da çok sevilir. Dominik mutfağı, Taino, İspanyol ve Afrika kültürlerinin eşsiz bir birleşimidir. Her yemeğin arkasında tarih ve gelenekler yatar. Yemekler, aile ve arkadaşlarla bir araya gelmenin en güzel bahanesidir.
Büyük sofralarda paylaşılan yemekler, toplumsal dayanışmanın ve misafirperverliğin simgesidir. Günlük beslenmede muz, pirinç ve fasulye vazgeçilmezdir. Bu temel malzemelerle hazırlanan yemekler, her evde sof sofraları süsler. Son olarak, tatlılardan bahsetmeden olmaz. Dominik mutfağının eşsiz lezzetlerinden biri de habichuelas con dulce'dir. Tatlı fasulye tatlısı, özellikle Paskalya'da çok sevilir. Dominik Cumhuriyeti, Karayiplerin en gözde turizm merkezlerinden biridir. UNESCO Dünya Mirası listesindeki kolonyal şehir, Santo Domingo'nun kalbinde yer alır ve Amerika kıtasının en eski yerleşimlerinden biridir. Taş sokaklarında yürürken tarihi katedraller ve renkli meydanlar arasında zamanda yolculuk yaparsınız. Punta Cana, Puerto Plata ve La Romana, bembeyaz kumsalları ve lüks tatil köyleriyle en çok ziyaret edilen şehirlerdir. Turkuaz deniz, palmiye ağaçları ve su sporlarıyla dolu bu bölgeler, her yıl milyonlarca turisti ağırlar. Alcazar de Colon ve Faro a Colon gibi anıtlar, ülkenin zengin tarihini gözler önüne serer. Alcazar, Kolomb'un oğlu Diego'nun sarayı olarak inşa edilmiştir. Faro a Colon ise devasa bir anıt olup, Kristof Kolomb'un anısına yapılmıştır. Macera arayanlar için Jarabacoa Dağlık Bölgesi, şelaleleri ve doğa yürüyüşleriyle ünlüdür. Burada rafting, dağ bisikleti ve zipline gibi aktivitelerle adrenalin dolu anlar yaşayabilirsiniz. Yerel rehberler eşliğinde doğanın kalbine yolculuk yapın. Bahia de las Águilas, el değmemiş doğası ve kristal berraklığındaki sularıyla gizli bir cennettir. Monte Cristi Milli Parkı ise mangrov ormanları, tuz lagünleri ve zengin yaban hayatıyla keşfedilmeyi bekler. Amber Cove ve Samana Yarımadası, doğa tutkunları için idealdir. Samana'da her yıl düzenlenen balina izleme turları unutulmaz bir deneyim sunar. Ayrıca dalış ve ekoturizm turlarıyla bölgenin doğal güzelliklerini keşfedebilirsiniz. Samana Körfezi'nde dev kambur balinaları yakından izleyebilirsiniz. Bu eşsiz deneyim, doğa severler için unutulmaz anılar bırakır. Balina izleme sezonu Ocak'tan Mart'a kadar sürer. Cueva de las Maravillas mağaraları, etkileyici sarkıt ve dikitleriyle büyüleyici bir yeraltı dünyası sunar. Mağara duvarlarındaki antik Taino resimleri, ziyaretçilere adanın kadim kültürünü hissettirir. Diplomatik, ekonomik ve kültürel bağlar son yıllarda gelişmekte olan ilişkiler çerçevesindedir. Türklerin ülkedeki yeri sınırlı olmakla birlikte, iş dünyasında varlık göstermektedir. Toplulukları küçük ama etkili bir şekilde ticaret alanında faaliyet gösterir. Vize politikası açısından Türkiye vatandaşları için turist vizesi gereklidir. Türkiye'den seyahat edenler için bilgiler arasında vize başvurusu ve sağlık sigortası önemlidir. Dominik Cumhuriyeti'nde beyzbol sadece bir spor değil, adeta ulusal bir tutku.
Ülkede neredeyse her mahallede bir beyzbol sahası bulunur ve çocuklar küçük yaşta eldivenle tanışır. Dominik, dünyada en çok beyzbolcu yetiştiren ülkelerden biridir. Herkesin dans etmesinin beklendiği Dominik'te, sokaklar ve festivaller müzikle dolup taşar. Merengue ve bachata dansları UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. Burada dans etmek, hayatın bir parçasıdır. Dominik amberi ve sadece bu ülkede bulunan mavi larimar taşı, dünyada eşsizdir. Amberin içinde milyonlarca yıl öncesinden kalma böcekler ve bitkiler bulunabilir. Larimar ise Karayip'in mavisini yansıtan nadir bir taştır. Ülkede yaşayan nadir hayvanlar arasında Hispaniola papağanı ve soluk mavi kertenkele gibi endemik türler vardır. Ayrıca Dominik, dünyanın en küçük kurbağasına da ev sahipliği yapar. Kristof Kolomb'un mezarının burada olduğu iddia edilir. Ancak bu hala tartışmalı bir konu. Santo Domingo'daki Faro Colon anıtı bu gizemi yaşatır. Latin müziğinin dünyaya yayılmasında Dominik sanatçıları öncüdür. Juan Luis Guerra gibi isimler, merengue ve bachata ritimlerini uluslararası arenaya taşımıştır. Geleneksel tıp ve doğal ilaçlar hala yaygın. Bitkisel karışımlar, şifalı otlar ve curandero adı verilen şifacılar, köylerde önemli bir rol oynar. Ayrıca Dominik, dünyada ilk sualtı posta kutusuna sahip ülkelerden biridir. Dominik Cumhuriyeti'nde yaşam standardı, Karayipler ortalamasına göre orta seviyededir. Büyük şehirlerde modern konutlar, alışveriş merkezleri ve sağlık hizmetleri bulunur. Kırsal alanlarda ise yaşam daha sade ve topluluk odaklıdır. Güvenlik açısından turistik bölgeler genellikle güvenli kabul edilir. Ancak bazı şehirlerde hırsızlık ve küçük suçlar görülebilir. Seyahat edenlerin dikkatli olması ve değerli eşyalarını koruması önerilir. Polis ve güvenlik güçleri, özellikle turistik alanlarda aktif olarak görev yapmaktadır. Ülkenin en meşhur sporları, beyzbol ve basketboldur. Takımları arasında Tigres del Licey öne çıkar. Yerel halkın günlük hayatta sık kullandığı kelimeler, Kika, Ketal ve Tigeraje'dir. Ülkede yaşamanın avantajları arasında güzel iklim, düşük yaşam maliyeti ve sıcak insanlar gelir. Zorlukları ise doğal afetler, altyapı sorunları ve ekonomik istikrarsızlıktır. Kasırga sezonu özellikle dikkat edilmesi gereken bir dönemdir. Buna rağmen ülkenin doğal güzellikleri ve kültürel zenginlikleri tüm zorluklara değer. Gece hayatı canlı ve müzik her yerde duyulur. Dominik Cumhuriyeti gerçekten keşfedilmeye değer bir Karayip cenneti. Nagis T V'yi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.